Selam değerli Pi Coin yatırımcıları ve paraya hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Pi Coin'de muhteşem haberler var. Sizlerden tek ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Videoya like atıp abone olmak sizin şahsi fikrinizdir. Bunları değil de sadece sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü özellikle elindeki Pi Coin'leri satanlar veyahut şu anda bekleyenler veya yukarıdan 1.7'den 1.8'den 2.3'ten 2.4'ten alanlar için oldukça önemli bir haberden bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerden tek ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Bildiğiniz üzere Pi Coin'e ne demiştik? 1.6 iken 1.7 iken 1.8 iken %100 bir şekilde nakite geçtiğimi söylemiştim arkadaşlar. Çünkü açık ağa geçmeyenler, KYC onayını yapmayan insanlar yapmalarını söyledi Pi Coin sahipleri. Onlar yaptıktan sonra dolaşımdaki coin, dolaşımdaki arz artacağı için aynı zamanda kripto paralarda da bir güvensizlik olduğu için Pi Coin tarafında bir düşüş geleceğini söylemiştik. Ve o düşüş geldi. Ve o düşüş hala devam ediyor arkadaşlar. Yani uzun süredir şöyle günlük bir bandı alalım. Uzun süredir 1 doların aşağısında işlem görmekteyiz. 50 centlerden falan döndüğü oldu. 40 centlere fitil attığı oldu. Peki şu anda neler olacak? Şimdi dediğim gibi ben ne yaptım? 1.8 1.9'dan %100 bir şekilde nakite geçtim. Şu anda arkadaşlar 62 centlerden tekrardan aldım Pi Coin. 62 centlerden tekrardan elimde artık Pi Coin'lerimi aldım. Bunun sebebi nedir? Şimdi artık önümüzde bir engel kalmadı. Şu KYC, MYC engeli kalmadı. Onun dışında kripto paralara Bitcoin 95 bin dolara geldi. Hafif bir güven var. Lakin 100 bin doların üstüne attığı an tekrardan insanlar acaba treni kaçıracağız mı edasıyla tekrardan kripto paralara yönelimin artacağını düşünüyorum. Bu yönelimden de bakın sadece şuradaki tabloya baktığımız zaman, şu kırmızı mumlara baktığımız zaman buradaki kripto paralara yönelimde en çok talebin Pi Coin olacağını düşünüyorum. Yani Pi Coin'e talebin yüksek olacağını düşünüyorum ve tekrardan 90-95 centlere ondan sonra 1 dolar üstüne atacağını düşünüyorum. Elbette ki bunlar yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değil. Benim yıllardır olan tecrübemden kaynaklanan bilgilerdir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 1.8 1.9'dan nasıl elimdeki malları sattıysam 62 centlerden 62.300'lerden galiba tekrardan maliyetlendim ve tekrardan Pi coin'lerimi aldım. Hedefim nedir? Gidişata bağlı arkadaşlar. Kısa vade tutmayı düşünmüyorum. Orta vade tutmayı düşünüyorum. Ama gidişata göre de yatırımlarımı şekillendiririm. Kesinlikle hiçbir coin'de duygusal davranmam. Ben Pi coin'i 1.8'den 1.9'dan sattığımda herkes ne saçmalıyorsun, buradan satılır mı? Niye FOMO oluyorsun tarzı şeyler diyordu. Ama onlar gibi duygusal davransam şu anda cüzdanım eksi %50 zarardaydı. Ben ne yaptım? Atıyorum elimdeki 1000 tane Pi coin'i 2000 tane Pi coin'e 3000 tane Pi coin'e çıkardım. Bu stratejim sayesinde şimdiki stratejim de bu.
Adetini çoğalttığım coinlerden yüksek kar geleceğini düşünüyorum. Hazır hacim düşmüşken, hazır fiyat düşmüşken, kripto paralara güven gelip Pi Coin'de herhangi bir atraksiyon görmez iken ben Pi Coin almamızın geldiğini artık düşünüyorum ve şahsım adına kendi portföyümde alımımı yaptım. Sizlerin alım yapıp yapmaması sizlerin şahsi fikirleridir. Ben sadece kendi yatırım stratejimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda ben Pi Coin'i 62 300 seviyelerinden tekrardan maliyetlendim. Hedefim şu anda belli değil ama kripto paraların gidişatına göre şekillendireceğim. Minimum 5 dolarları açıkçası bekliyorum. Minimum 5 dolarlarda satmayı düşünüyorum. Artık Pi Coin tarafında şu düşüşe, yani şu büyük düşüşe bir engel getirilip Pi Coin'i çöp bir coin olmaktan kurtaracaklar. Sıradan bir coin olmaktan kurtaracaklar. Bunu düşündüğüm için ben Pi Coin alımımı şu anda yapmış bulunmaktayım ve Pi Coin tarafında yüksek kar hedeflerimi beklemekteyim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala da abone olabilirsiniz. Çünkü bu tür videoların devamı için abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.